İstanbul'un kalbinde iki yalnız anıt yükselir. Biri şehrin ortasında karaya kök salmış Galata Kulesi, diğeri denizin ortasında dalgalarla çevrili narin bir peri gibi duran Kız Kulesi. Derler ki yüzyıllar boyunca bu iki kule birbirine uzaktan bakar. Galata Kulesi heybetiyle korumak ister. Kız Kulesi ise zarif yalnızlığıyla hep sevilmek. Ama aralarındaki boğaz ayrılığın kaderi olur. Galata kalbindeki aşkı fısıldamak ister ama sesi dalgaların arasında kaybolur. Sonunda Galata dayanamaz ve aşkını anlatmak için Hezarfen Ahmet Çelebi'ye güvenir. Hezarfen kanatlarını takar ve gökyüzüne süzülür. Galata'nın kalbinden çıkan sözleri alır, Kız Kulesi'ne taşır. Ve Kız Kulesi her sözü gözyaşlarıyla dinler. Zamanla bu itiraflar denizin tuzuna, rüzgarın şarkısına karışır. İstanbul'un gecelerinde duyulan hüzünlü esinti aslında iki kulenin kavuşamayan aşkının fısıltısıdır. Bugün hala Boğaz'a bakarken gökyüzünde bir kanat sesi duyarsanız unutmayın, o Galata'nın Kız Kulesi'ne yazdığı sonsuz aşk mektubudur.